Selam arkadaşlar. Selam Fenerbahçeli dostlar. Nihayet Fenerbahçe galibiyete vardı. Hem de gurbette. Giresunspor'dan iki bir galip dönüyor Fenerbahçe. Nasıl oldu demeyin, oldu işte. Futbolun adı foot. Gerisi de bol bol gol. Fenerbahçe maça başlarken daha ısınmadan golü yedi. Kısmetin de böylesi görülmedi. G Z T Giresunspor daha rakibine hoş geldin demeden topu tavanına çaktı. Ayıp ama ya. <laughs> Golü atan Portekizli Asilzade'ye bakın. Allah aşkınıza. Francisco, Leonel, Lima, Silva, Machado, Machado neyse. Vay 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 ne taktı ama. Adı gibi uzun süre hatırlanacak bir gol attı. Machado. Fenerbahçe ne olduğunu şaşırdı. Kenarda İsmail Kartal'ın Allah'ım sen beni koru dediğini duyar gibi oldum. Galiba bu maçta kalbura döneceğiz demiştir kendi kendine. Maçtan sonra ne diyecek diye de düşündüm. <laughs> Yani merak etmedim değil. İsmail Kartal kalemize bir kere geldiler, gol oldu. Aslında biz gerçekten muhteşem oynadık. Fark altı falan olmalıydı der diye düşündüm. Çünkü bu ülkede sen ne yaparsan yap toplum palavrayla idare ediliyor. Söyle söyleyebildiğin kadar. Ruh bulur bulmaz. İnanan olur olmaz. Ama o kadar çok inanan da var ki. Neyse. Hep kara kışta güneşi gösteriyorlar bize. Kara bulutlar arasından umut veriyorlar. Ne yapalım? Kaderimiz bu. Daha bir süre bunları böyle yaşayacağız. Fener'in ahı gitmiş, vahı kalmış ama hala ayaktayım oynuyor. İnanın çok kötü yönetiliyor bu takım. Bu kulüp. Bu Fenerbahçe. Yani güzel bir pencereden bakıp sizlere bir şey söylemek istiyorum ama gelen ağan giden paşam abi. Pereira gitti, İsmail Kartal geldi. Değişen hiçbir şey olmadı. Aziz Yıldırım gitti, Ali Koç geldi. dört senedir kahır mektubu yazmaya devam etti. Galatasaray da öyle ha. Bakın Fener için söylediğimi zannetmeyin. Galatasaray da öyle. Hangi konu varsa gündemde, hangi maçı yorumluyorsam onun üzerine aklıma gelenleri, düşüncelerimin hepsini sıralıyorum. Ve bunları siz hepsini üst üste koyun, bütün takımlara yayın. Sakın kızmayın Fenerliler. Uyutuluyorsunuz. Narkozla narkoz ama bir verdiler mi bir daha ayılamıyorsunuz. İsmail Kartal kardeşimin duaları kabul oldu da Kadıköy'e galip bile döndü Fenerbahçe.
İşte futbol. Futbolun da güzelliği ve azizliği burada. Başka bir pencere daha açayım sizlere. Fenerbahçe bu kez deplasmanda seyirci baskısı olmadan oynadı. Ne demek seyirci baskısı? Tabii taraftarlar tribünleri dolduruyor. Aşkla sevdiği takımlarına tezahürat yapıyorlar. Onları destekliyorlar. Ama Fenerbahçe takımı da yapabilirliği sınırlı olduğu için bu kadar e, aşkla bağıran, onları tescil eden taraftarları mutlu edemedikleri için strese giriyorlar. Baskı altında kalıyorlar. Bu gerçekten çok doğru bir teşhis. Ama bakın deplasmana gittiler. Gene de iyi bir top oynamadılar ama iki bir galip döndüler. Fenerbahçe takımı Giresun'da duygudan bir şekilde uzaklaştı ve aklın yoluna girerek futbol oynama gayretine girdi. Bu kez yine sol bekte Ferdi vardı. Ama savunma dörtlüydü. <laughs> Bana sorarsan gene üçlü. Ferdi daha çok forvetinde. Ha hayır mı şer mi? Ama bir değişiklik yok. Pereira niye gitti o zaman kardeşim? Ben de bunu anlamıyorum. Ferdi asla bir savunma oyuncusu değil. O zaman Fenerbahçe üçlü değil dörtlü savunma oynuyor. Dörtlü değil üçlü oynuyor. Gel çıkışın içinden. Neyse. iki bir galip geldi ya. Şimdi Fener'de her yer beşli savunma, beşli hücum. <laughs> Trabzon misali. Hani onlar ne diyor bize her yer Trabzon. Fener'de de bu sistemle her yer beşli savunma, her yer beşli forvet. İyi oynayanlar da vardı maçta. Başta galibiyet golünü atan Pelkas. Bu adam zaten her zaman takımda direkt oynar. Neden makas yiyor anlamış değilim. Pereira ile başlayan makasa gelme İsmail Kartal'la da devam etti. Oysa Pelkas her takıma lazım bir oyuncu. Topla alışverişi çok iyi. Golde top sürerken ayağından açmaması özel bir yetenek. Ancak Pelkas'ın attığı golde Giresunspor savunmasına yolu aç komutu versen bu derece yolları sonuna kadar açamaz. Orta sahada topa sahip olan Pelkas kaleye dikine indi. Yolunun üzerine kimse çıkmadı. Hatta Giresunspor üç tane defansı hep sağa sola kaçıştılar. Zannettiler ki Pelkas pas verecek. E Pelkas da dikine kaleye doğru gitti. Kapanma fırsatı bulamadılar ya. Otobana döndü orası. Tek başına gitti Pelkas. Ve de şık bir vuruşla golünü attı. Sallara sallara gitti attı hem de. Yazık. Böyle bir gol yenmez. Giresunspor zaten maçı burada kaybetti. Top santraya, iki rakamı tabelaya, futbolcular da uçağa gittiler. Oldu bitti. Fenerbahçe iki bir ile Giresun'dan döndü. Futbol bu mu? Ha, futbol işte bu. Hani üzerine destanlar yazılıyor. Hep ulam ulam konuşuyoruz ya, futbol bu kadar basit bir oyun. Fırsatları değerlendirdiğin, değerlendirdiğin vakit sen biraz daha iyi günündeysen rakibine göre maçı alıp götürüyorsun.
Ah, iki gol attın mı, yediğinden bir fazlasını attın mı kelek takım alkış alıyor. Hocası da ya şah ya şahbaz oluyor. Bazen de imparator oluyor. <laughs> Bir maç daha oynandı ve bitti. Ve Fenerbahçe sonunda kazandı. Yüzü güldü. Helal olsun. Fenerbahçe topluydu. G Z T Giresunspor şarjörlüydü. Daha ikinci dakikada erken boşaldı. Şarjör boşaldı ve durdu. Tek kurşunla sadece bir kez neticeye varabildi. Malum. <laughs> Sonrası hüsran. Fenerbahçe yediği erken gole otuzda cevap verdi. Valencia soldan götürdüğü topu çok şık bir vuruşla ters köşeye bıraktı. O kalesinde devleşen Okan çaresiz kaldı çaprazda. Top tıngır mıngır gitti, direğin dibinden içeriye girdi. Fenerbahçe şöyle bir rahatladı. Bir biri yakaladı. Şimdi gelelim Valencia'ya. Pelkas'a dedik ya. Bu Valencia neden oynatılmaz? Anlayabiliyor musunuz? Ben anlamıyorum. Sanki Fenerli hocaların elinde Valencia'dan çok çok daha iyi golcüler var da Valencia'yı oynatmıyorlar, onlar oynatıyorlar. Yahu Pereira da İsmail Hoca da koymadı onu takıma ya. Kenarda beklettiği günler de oldu. Bazen oynuyor, bazen oynamıyor. Ya bu adam her maç Fener'in direği olur. Tabelasını değiştirir. Valencia ve Pelkas kafadan oynarlar takımda. Oyunda deplase oluyor. Topu arayıp buluyor. Kontrollü gidiyor. Gollerde atıyor. Daha ne olacak ya? Bir hoca bu golcüden daha başka bir golcü arar mı? Ha, elde mevcutların içinde Valencia varsa direkt takıma konur oynar. Fenerbahçe'nin altı forvetinde hep değişik isimler gol noktalarına koştu. Seyyahlar oldu, ordusu gibi oldu Fenerbahçe. Dün de bak Sosa, Zayis, Mert Hakan, Rossi, Samuel, Valencia vardı. <laughs> Ferdi de sol bek. Yani bir, bir kişi daha fazla oynadı forvetinde Fenerbahçe. Her dakika değişken bir takım kurmak sistemi işletmez. Tam tersine sistemi geriletir. Başarı devamlılıktan gelir. Fener'de kadro istikrarı hiç yok. Kadro seçimi iyi değil. Kim oynuyor, kim oynamıyor? Kalecisi, omurgası, forveti, orta saha belli değil ya. İsimler her hafta değişiyor. Ve de takımın morali sıfır. Kendilerine güvenleri kalmamış ki takıma nasıl güven, ver, güven versin bu futbolcular? Taraftara nasıl güven versinler? Bunları galipken söylüyorum ki yani Fenerbahçe karşıtı demesinler. Bunlardan bir pay çıkarsınlar. Tekrar ediyorum, bütün takımlar için konuşuyorum. İkinci yarı İsmail Kartal takımı gene parmakladı.
Yahu bırakın takım aynı kadro ile devam etsin. Değişim niye? O zaman İsmail Hoca kendi kendini tekzip etmiyor mu? Pardon diyor. Ben sahaya yanlış kadro ile çıktım. Aslında doğru kadro bu demeye mi geliyor bu değişiklikler? kırk altıda iki oyuncu niye değişir abi durup dururken? İnanılır gibi değil. Bütün hocalar böyle. Domenech'e dikkat ediyorum. seksenlerde oyuncu değiştiriyor. Mecbur kalmadıkça tabii. Takımın ritmini bozmuyor. Takımın işleyişini koruyor. Ne zamanki ihtiyaç hasıl oluyor? Yorgunluk başlıyor, sakatlık oluyor, uyumsuzluk alıyor. seksen birde aldı üç tane oyuncuyu. Fenerbahçe'de ikinci yarı Zayis ve Rossi çıktı. Neleri vardı? Oynuyorlardı. Serdar Dursun ve Pelkas girdi. <laughs> Ve de Pelkas elli üçte girer girmez golü attı ya. İşte size Pelkas, işte size İsmail Kartal. Pelkas Fener'de direkt oynar demem bundan. Adam neticeye gidiyor. Topla ünsiyeti çok güzel. Serdar Dursun da bu takımın stepne golcüsü. İlk on birde işi yok. kırk altıda oyuna girdi ama elli sekizde sakatlandı. Şakağından derin bir ıstırap çeker hale geldi. Ama hala çıkmak istemiyordu ya. Kenardan teknik direktörü değiştiriyor, çıkmam diye halleniyor. Üstüne üstlük bu da Alman yetiştirmesi. <laughs> Sonunda kan bizim kanımız. Çıktı ee, Serdar Dursun yerine Berisha girdi. Bunlar mecburi değişiklikler ve eldeki mevcutlar da bunlar. Ne beklenir ki Fener'den daha fazla? Yani bir daldan öbür dala atlıyorum ama hangi birini söyleyeceğimi de şaşırıyorum. Bunun sorumlusu da İsmail Kartal da değil. Pereira da değil. dört yılda transfer yapmayı beceremeyen Başkan Ali Koç ve şürekasıdır. Kimi getirirsen getir abuklayacak. Doğru dürüst bir şey yapamayacak. Gelelim Giresunspor'a. Giresunspor'un hocası Hakan Keleş ormanda vahşi koşullara karşı başarılı bir savaş veriyor. Niye ormanda vahşi? Çünkü bunlardan, rakiplerden kimi aslan, kimi kaplan, kimi kartal, kimi de kanarya. Keleş Hoca aslanı deplasmanda yendi, Kanarya'ya kendi evinde teslim oldu. <laughs> Ne ise anlayan varsa beri gelsin. Hesap edin gerisini. Kadrosu orta şekerli Giresun'un. Puanları bereketli. Başarılı kaleci Okan Koçuk bu maçta hatalı goller yedi. Savunmasında Zeki, Diarra, Perez, Behiç Fenerbahçe'ye iki gol hediye etti ki yani altın tepside sunulmuş çok güzel bir ikram olarak hatırlanacak her zaman. Zeki'nin ne işi var sağ bekte? Tamam sağ bekte oynuyor ama bu adamın daha başarılı olduğu mevki orta sahası. Bırak çalışsın, takımı işletsin. Ay ay. Traore ve Flavio da çok hata yaptılar ve yenen iki gol de onların hatası.
Forveti Giresun'un nafile koşularda. Ancak istatistiklere baktığımızda Giresun Fener'den aşağı değil. Kafa kafaya bir maç olmuş. Giresunspor kendi sahasında varlık gösterememiş. Sonuca gidememiş. Perez de seksen ikide kırmızı gördü. İş hepten bitti. Sonuca geldiğimizde Fenerbahçe deplasmanda hasret kaldığı bir galibiyete iki birle ulaştı. Tebrik ediyorum. Giresunspor'da umut verdiği yükselişinde kendi sahasında Fenerbahçe'ye yenilerek hayal kırıklığı yarattı. Umut haftaya kaldı. Siz de kalın sağlıcakla.